Bu merasimlerde ve törenlerde padişahı ilk kez ülkenin makamca en yüksek seyidi kabul edilen Nakibul Eşref Efendi'nin tebrik etmesi kanun gereğiydi. Bu kutlama esnasında padişahlar Nakibul Eşref Efendi'ye hürmeten ayağa kalkarlardı. Osmanlı padişahları sefere çıktıklarında da seyitlerin ve şeriflerin manevi desteklerini yanlarında hissetmek isterlerdi. Bu nedenle ordu sefere çıktığında ülkenin makamca en yüksek ikinci seyidi kabul edilen ve alemdar ünvanı verilen kişi Sancak-ı Şerif'i taşıyarak orduya eşlik ederdi.
Film boyunca Kur'an ahlakını yaşayan Osmanlı padişahlarından bazılarının adaletli yönetimlerinden örnekler gördük. Onların Allah'a olan itaatlerini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılıklarını, İslamiyet'in yayılması için gösterdikleri çabaları inceledik. Osmanlı padişahları Kur'an'da emredilen ahlakı yaşadıkları ve bunu uygularken Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi örnek aldıkları için başarılı birer yönetici olmuşlardır. Onların önderlik yaptığı toplumlar tarihte çok büyük bir refah içinde yaşam sürmüşlerdir. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından onun yönettiği topraklarda karışıklıklar ortaya çıkmıştır. Osmanlı'nın sağladığı ve koruyup kolladığı güven ortamı kalmamıştır. Bunun sonucundaysa söz konusu bölgelerde Osmanlı'nın adaletinin ve hoşgörüsünün yerine savaşlar ve gözyaşı hakim olmuştur. Maalesef günümüzde de daha önce Osmanlı'nın yönettiği bölgelerde gerginlikler, anlaşmazlıklar, savaşlar devam etmektedir. Söz konusu bölgelerde tekrar barışın, dostluğun ve kardeşliğin hakim kılınabilmesi için tarihte Osmanlı'nın yaptığı uygulamalardan örnek alınmalı ve kültürler arası ilişkilerin geliştirilmesine ve pekiştirilmesine önem verilmelidir. Kuşkusuz bugünün Müslümanlarının görevi, sadece sahip olduğumuz görkemli geçmişle övünmek değil, günümüzde ve gelecekte de İslam'ı yüceltmek için çalışmaktır. Nitekim geçmiştekine benzer bir ihtişamın bugün de yeniden inşa edilmesi, Müslümanların yeniden dünyaya ışık tutan bir kültür ve medeniyet önderleri olmaları mümkündür. Farklılıkları hoşgörüyle karşılayan, gücünü yalnızca İslam'ın, Müslümanların ve insanlığın hayrına kullanan, uzlaşmacı ve barışsever bir kültür Müslümanlar arasında egemen olursa, İslam dünyası 21. yüzyılın en büyük medeniyetlerinden birini inşa edecektir.
Yüce Allah, Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıp, indirdiği dine uyanların hem dünyada hem de ahirette kurtuluşa ereceklerini bir ayette bizlere şöyle bildirir. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşa erenler bunlardır.